Herkese merhabalar. Gayrimenkul almak, satmak, kiralamak isterseniz beni arayabilirsiniz. Telefon numaram 0532 372 97. Sattığım gayrimenkullerin de fiyatlarını açıklamalar kısmında yazıyorum. Arkadaşlar bugün Atakum Çakırlar Yalı Mahallesi EVA LİFE sitesindeyim. Burada farklı kat ve cephelerde 1+1 55 metrekare alana sahip yerden ısıtmalı dairelerimiz mevcut. Sitede açık yüzme havuzumuz, kamelya, çocuk parkı vesaire donatlarımız var. Sitenin bulunduğu alan Çakırlar Orman Korusu'nun hemen bitişiğinde, denize de yaklaşık 500 metre mesafede. Burayı yatırım için alabilirsiniz, kendiniz oturmak için alabilirsiniz. Aynı zamanda kiraya vermek için de site olduğu için ve havuzlu olduğu için çok avantajlı. Şimdi bu portföyü tanıyoruz. Arkadaşlar burada 5. katta örnek bir daire göstereceğim size. Sitenin bulunduğu alan bu. 3 tane blok var. Blokun bir tanesi bu EVA LİFE sitesinde. Diğeri bu blok. Bir üçüncüsü de bu cephedeki bu blok. Kod farkından dolayı böyle kademeler var. Şurası çocuk havuzu olacak. Şurada çocuk parkı ve kamelyalar olacak. L şeklindeki şu alana da yüzme havuzu yapılacak. Hemen şu karşıdaki yeşillik Çakırlar Orman Korusu. Buradan da denize yaklaşık 500 metre mesafemiz var. Site bitmek üzere. İskan müracaatı yapıldı. Ortak alanlarımız da bu şekliyle. Bu A bloktaki girişimizin bir tanesi bu. Diğeri de şu cephesindeki giriş. Burası aynı zamanda Turgut Özal Bulvarı'na cephe bir site. Ben 5. kattaki örnek daireyi tanıtmaya ağır ağır gidiyorum. Farklı kat ve cephelerde birden fazla daire satıyoruz. Ben örnek bir daire tanıtıyorum. 5. katta burası. Kapıdan girdiğimizde bu şekliyle holü var dairelerin. Sağda evin yatak odası, hemen karşıda banyo var. Solda da Amerikan mutfaklı salonumuz mevcut. Ada bir mutfağımız var. Şöyle göstereceğim. Yine girdiğimizde sağda buzdolabı yeri, geniş de bir mutfağımız var. Ada mutfak. Tavanlarımız bu şekliyle. Burada bir balkonumuz var.
Buranın pazarlamasını ofisimizin başarılı danışmanlarından Berna İzel Güngör yapıyor. Onun da afişi var. Şurası Çakırlar Orman Korusu bilenler için. Bunun hemen altı Samsun Sinop yolu, onun altı da deniz. Yaklaşık denize 500 metre bir mesafemiz var. Dediğim gibi 1, 2 ve benim bulunduğum bununla beraber 3 blok mevcut. Şuraya L şeklinde boydan boya havuz yapılacak. Şurası çocuk havuzu olacak. Şuradaki devamı alanlarda da farklı sosyal donatlar yapılacak. Evin balkonu bu şekliyle. Yine yerden ısıtması var demiştim. Kombi yerimiz burası. Tavanlar bu şekliyle. Yine şu manzarayı da tekrar göstermek istiyorum. Balkondan çıktığımızda evin salonu bu haliyle gözüküyor. Burada 60'a 120 bu şekliyle granitler kullanılmış. Kenar süpürgeliklerimiz bu şekliyle, antrasit bir mutfağımız var. Lavabosu kenara konulmuş. Yine ada mutfak masası mevcut. Yine prizlerimiz bu şekliyle. Direkt kapının karşısında evin banyosu mevcut. Yine banyoda kullanılan seramikler, kapılarımız, kapı kulplarımız bu haliyle, banyonun seramikleri, tavanlarımız, lavabomuz, klozetimiz. Şurası boydan boya duşakabin alanı. Duşakabinleri daha yeni takılıyor. Parçaları getirilmiş. Duş setimiz bu şekliyle oldukça geniş. 55 metrekare alana sahip yerden ısıtmalı bir daire. Çok geniş de bir holümüz var. Yine bu çıkışta solda diyafonumuz var. Sigorta kutularımız var. Kapımız ve evin yatak odası. Burada da laminat kullanılmamış, yerden ısıtma olduğu için şöyle göstereceğim. Güneşi de alan cephe. Burası arkadaşlar alt tarafı orman olduğu gibi drone'dan da göreceksiniz. Üst tarafı da olduğu gibi orman. Bakın boydan boya orman. Çakırlar Korusu Ormanı diye geçiyor. Buradaki bu alandan 30 metrelik Turgut Özal Bulvarı geçecek. Bulvar yolu, yani buraya bir şey yapılmıyor. Sadece yol olacak. Karşıdaki bir yeşillik yine aynen kalıyor. Bu projeden daire almak isterseniz bizi arayabilirsiniz. Burayı yatırım için alabilirsiniz. Videonun başında da söylediğim için kendiniz oturmak için çok rahatlıkla alabilirsiniz. Kuş sesleri içerisinde cıvıl cıvıl yeşillikler içerisinde bir yer. Aynı zamanda site ve havuz olduğu için kira getirisi için de çok rahatlıkla alınabilir. Yeni gayrimenkullerde görüşmek üzere. Herkese sağlıklı, mutlu iyi günler.